Olay Kadıköy Mahallesi Zümrüt Sokak'ta bulunan Kadıköy Merkez Yeşil Camii bahçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ıhlamur toplamak için ağaca çıkan B B ayağının kayması neticesinde kalçası demir korkuluklara saplandı. Durumu fark eden cami cemaati hemen yardıma koştu. B B vatandaşlar tarafından saplanan demirden çıkarıldı. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan B B hastaneye kaldırıldı. Yaşananları anlatan cami cemaatinden Recep Aslan, B B ıhlamur toplamak için izin istedi. İzin verilince ağaca çıktı. Çıkarken ayağa takılmış ve düştü. Düşerken kalçasını demir girdi. Biz gidince kafa aşağıda, kalça demirdeydi. El birliğiyle indirdik. Ambulansla hastaneye götürüldü ve hastaneye kaldırıldı dedi.
Demir girmiş. Biz buradan gittik. Aşağı doğru sarkmış yani kafa aşağıda, kalça demirde, eller aşağıda. Ee, ön taraftan arkadaş omuzundan astı. Biz de o sivri demirin şeyine yumruğumuzu koyduk. Hani kaldırdık. Bir daha şey yapmasın diye ama müthiş kan aktı. Sonra işte el birliğiyle yerinden kaldırdık, aşağı indirdik. Aa, delik yere tampon yaptık. Kanama fazla olmasın diye. Bu arada kendisi de bacağım uyuştu diye şikayette bulunuyordu. Ama şuurunu kaybetmedi yani. İşte o arada ambulans geldi. Ambulansta tedavisini yaptılar.